Miray Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Sıvılar Test dört ile birlikteyiz arkadaşlar. Öğretmenin notunu okuyorum. Sıvıların aynı ortamdaki kaynama noktaları moleküller arasındaki çekim kuvvetleriyle doğru orantılıdır. Moleküller arasında çekim kuvveti ne kadar fazla ise kaynama noktası o kadar fazladır. Moleküller arasındaki çekim kuvvetlerini de zayıf etkileşimler belirler. Zayıf etkileşimler de ikiye ayrılır. Ee, Van der Waals bağları ve hidrojen bağları. Zayıf etkileşimlerin güçlülük sıralamasını da yazayım şuraya. En güçlü olan zayıf etkileşimler e, iyon dipol bağlarıdır. Hemen düzelttim. İyon dipol bağları. E, ondan sonra hidrojen bağı gelir. Hemen arkasından dipol dipol bağları gelir. Dipol dipol ve en zayıf olan zayıf etkileşimde London kuvveti, yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimidir. Şimdi bakalım glikol molekülünde hidrojen oksijene bağlanmış. Hidrojenin flor, oksijen, azot elementlerinden herhangi birine bağlı olduğu polar moleküllerde hidrojen bağları gözükür. C altı H altı molekülü e, hidrokarbondur. Hidrokarbonların tamamı ise apolardır. Apolar moleküller arasında da sadece London çekim kuvvetleri vardır. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen gibi farklı üç tür atom bulunduran moleküllerin tamamı polardır. Hidrojenler karbona bağlanmış, polar olduğuna göre dipolleri vardır. O zaman tanecikleri arasında dipol-dipol etkileşimleri olacak. Yukarıdaki verdiğim tablodan da sıralama yaparız hemen. Glikolün kaynama noktası en fazla, daha sonra aseton, daha sonra benzen gelir. bir üç iki şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuzda eşit hacimdeki saf su örneklerine şekilde belirtilen miktarlarda yemek tuzu eklenerek çözülüyor. Buna göre oluşan çözeltilerle ilgili yukarıdaki verilen ifadelerin hangileri doğrudur? Su içerisinde uçucu olmayan bir bileşen çözündüğü zaman suyun kaynama noktası artar arkadaşlar. Ne kadar fazla bu bileşenden çözüyorsak kaynama noktası o kadar artar. Buna göre eşit hacimde bulunan sulara yukarıdaki örnekler atıldığına göre bir numarada on gram su atı, tuz atıldığı için bir numaranın kaynama noktası üç numaradan, üç numaranın kaynama noktası da iki numaradan daha büyük olur. bir, üç, iki şeklinde kaynama noktaları sıralanır. Ee, aynı sıcakta buhar basınçları. Kaynama noktası arttıkça buhar basıncı molekül karışımlarda veya sıvılarda e, azalır arkadaşlar. Kaynama noktası fazla olan, olanın buhar basıncı en az olur. Buhar basıncı sıralaması ise iki, üç, bir şeklindedir. Birinci öncül doğrudur. Aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklıkları bir, üç, iki şeklindedir. Aynı ortamda kaynama anında, kaynama demek arkadaşlar sıvının buhar basıncının açık hava basıncına eşit olması demektir. Aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların dolayısıyla buhar basınçları birbirine eşit olur. üç numaralı öncülümüz de doğrudur.
Üçüncü soruda gerçek sıcaklık değerleri otuz dört derecede olan üç farklı şehirde hissedilen sıcaklıklar verilmiş. Buna göre şehirlerin bağıl nem oranları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık artar. Dolayısıyla üç numarada nem oranı bir numaradan daha fazla, bir numaranın da iki numaradan daha fazla olur. üç, bir, iki şeklinde sıralanır. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki sıvıların bulundukları ortamlarda kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Dış basınç arttıkça sıvının kaynama noktası artar arkadaşlar. Onun için deniz seviyesinde Antalya'da su yüz santigrat derecede kaynarken yukarılara çıkıldıkça dış basınç azaldığı için kaynama noktası da azalır. Örneğin Ankara'ya geldiğimizde kaynama noktası doksan altı doksan beş gibi değerlere düşer. Erzurum'a giderseniz kaynama noktası doksan iki doksan üç derece gibi değerlere düşer suyun. Dolayısıyla basınç arttıkça kaynama noktası da artar, dış basınç arttıkça. Onun için de arkadaşlar bir numaranın kaynama noktası iki numaradan daha büyük, iki numaranın kaynama noktası da üç numaradan daha büyük olması gerekiyor. Ee, kaynama noktalarını sorduğuna göre doğru cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuzda moleküller arası etkileşimler arasında X, Z, Y ilişkisi olan aynı sıcaklıkta X, Y ve Z sıvıları ile ilgili olarak yargılarından hangileri yanlıştır? Moleküller arası etkileşimler X de daha büyükmüş. Molekül arasındaki etkileşim arttıkça sıvının kaynama noktası artar. Yani ben bu sıvıların kaynama noktalarını X, Z, Y şeklinde sıralayabilirim. Aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Ee, aynı sıcaklıkta buhar basınçları kaynama noktası arttıkça buhar basıncı azalır. Dolayısıyla buhar basıncı en fazla olan Y, daha sonra Z, en az olan X'tir. E, ikinci öncülümüz yanlış oldu. X sıvısı C C L dört, Y sıvısı etil alkol olabilir. Y sıvısının kaynama noktası en küçük olacak ama etil alkolde hidrojen bağı var. C C L dörtte London çekim kuvveti var. Hidrojen bağları daha sağlam olduğu için alkolün kaynama noktası daha büyük olacaktır. Onun için bu ifade de yanlıştır. Yanlış olan ifadeler sorulmuş. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Altıncı sorudayız. Sıvıların kaynama noktaları sıvıların cinsine, dış basınca, saf olup olmamasına bağlıdır. Öğretmenin notu verilmiş. Kaynama noktası üç tane faktöre bağlı. Sıvının cinsine, dış basınca ve safsızlığa. Farklı ortamlarda bulunan, farklı ortamlarda bulunan sıvıların bulundukları ortamlarda kaynama noktaları eşit. Kaynama noktaları eşit olduğuna göre ortamların deniz seviyesinden yükseklikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Yukarılara çıkıldıkça kaynama noktası azalır. Şimdi X'in normal kaynama noktası yüz santigrat derece. Y'ninki seksen beş derece. O zaman Y'yi ben sabit tutayım. Kaynama noktalarını eşitleyeyim. O zaman X'i ne yapmam gerekiyor? Daha yukarıya çıkartmam lazım ki kaynama noktası Azalsın. O zaman X Y'den daha yukarıda olacak kaynama noktasını azaltmak için. Z'nin de kaynama noktasını arttırmak istiyorum. O zaman onu da daha aşağıya indirmem lazım ki kaynama noktası azalsın. O zaman yükseltiler arasındaki ilişki X kaynama noktası artsın. Aşağıya indirdikçe kaynama noktası artar. seksen beş dereceye getireceğim ben bunların kaynama noktalarını. Dolayısıyla bir, iki, üç şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yedinci soruda saf X ve Y sıvılarının aynı ortamda ısıtılması sırasında sıvıların buhar basınçlarının sıcaklıkla değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre X ve Y sıvıları için aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? yedi yüz altmış milimetre civa açık hava basıncıdır arkadaşlar. Ee, bir A T M basınç. Dolayısıyla buraya ulaştığında sıvı kaynıyor demektir. Ee, o zaman X sıvısının kaynama noktası elli dört santigrat derece iken buhar basıncı buraya ulaştığında Y sıvısının kaynama noktası seksen altı santigrat derecedir. Yani kaynama noktaları Y büyük X şeklindedir. X sıvısının normal kaynama sıcaklığı elli dört, Y sıvısının normal kaynama sıcaklığı seksen altı derecedir ifadesi doğrudur. Aynı sıcaklıkta kaynama noktası arttıkça buhar basıncı azalıyordu. X'in buhar basıncı daha fazladır. Doğrudur. Moleküller arasındaki çekim kuvveti kaynama noktası arttıkça artar. Y'nin çekim kuvveti daha fazladır. E, kaynama noktası arttıkça uçuculuk azalır. Dolayısıyla D şıkkı yanlıştır. Aynı koşullarda özdeş kaplarda buharlaşma hızları kaynama noktası arttıkça azalır. X daha hızlı buharlaşır. İfade doğrudur. Sekizinci sorumuzda buharlaşma ve kaynama kavramları ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir, kaynama sadece kaynama noktasında gerçekleşir. Buharlaşma sadece yüzeydeki sıvı molekülleri gaz fazına geçer, kaynamada ise sıvının her noktasındaki sıvı molekülleri gaz fazına hızlı bir şekilde gaz fazına geçerler. Kaynama buharlaşmaya göre daha fazla enerji gerektirir ifadesi doğrudur. Kaynama sırasında kabarcıklar oluşurken buharlaşma sırasında kabarcıklar oluşmaz ifadesi doğrudur. Çünkü kaynamada sıvının her bölgesindeki moleküller hızlı bir şekilde gaz fazına geçmek isteyeceği için kabarcıklar oluşur. Ama buharlaşmada sadece yüzeydeki moleküller gaz fazına geçtiği için kabarcıklar oluşmaz. Buharlaşma kaynamadan daha hızlı gerçekleşen bir olaydır ifadesi yanlıştır. Kaynama için daha fazla enerji gerekir ve daha hızlı gerçekleşir buharlaşmaya göre. Buharlaşma maddenin sıvı olduğu her sıcaklıkta, kaynama ise belirli bir sıcaklıkta ve basınçta gerçekleşir. Buharlaşma uçucu olmayan sıvılarda daha yavaştır. Uçucu olmayan sıvıların kaynama noktaları daha yüksektir, buharlaşmaları daha yavaştır.
Dokuzuncu sorumuzda şekilde bir miktar etil alkol bulunan kapta sıvı buhar dengesi kurulmuştur. Aynı sıcaklıkta piston itilerek B noktasında sabitlenirse yargılarından hangileri doğru olur? Arkadaşlar hemen buhar basıncının etki ettiği faktörleri yazayım. Çünkü bununla alakalı bir soru diye düşünüyorum. Tasası diye yazdığım tür, safsızlık, sıcaklık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buhar basıncına basınç etki etmiyor. Basınç etki etmediğine göre, yani biz buradaki e, seviyeyi aşağıya doğru indirirsek o zaman bir miktar birim hacimde C iki H beş O H buharı miktarı sabit kalacağı için, buhar basıncı sabit kalacağı için bir miktar buharın sıvı bünyesine geçmesi gerekiyor. Buhar haldeki molekül sayısı azalırken sıvı haldeki molekül sayısı o zaman artar. Madde daha düzenli hale geçer. Çünkü sıvı fazına geçiyor. Etil alkol sıvısının buhar basıncı azalır. Buhar basıncında bir değişiklik yok. Çünkü basınç buhar basıncını etkilemiyor. Doğru cevabımız C şıkkıdır. onuncu sorumuzda aşağıdaki tabloda kaynama noktasına ulaşmamış X, Y, Z, T saf sıvılarının aynı ortamda bazı sıcaklıklardaki buhar basınçları verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet. Hangileri doğrudur? T sıvısı Y sıvısından daha uçucudur. Y ve T sıvılarına baktığım zaman sıcaklıklar aynı. Ee, buhar basınçlarına baktığımda ise T'nin buhar basıncı daha düşük. Buhar basıncı düşük olan sıvıların kaynama noktaları yüksek, kaynama noktaları da düşüktür. Buhar basıncı yüksek olan sıvıların kaynama noktaları düşüktür. Kaynama noktaları düşük olan sıvılarda da tanecikler arasındaki çekim kuvveti daha az, uçuculuğu daha fazladır. T sıvısının Y sıvısından daha uçucudur ifadesi doğrudur. X sıvısı ile T sıvısı aynı sıvılar olabilir. X sıvısına baktık arkadaşlar. yirmi sekiz ve kırk beş derece otuz sekiz. Dolayısıyla sıcaklığı artırdığımda buhar basıncı artabilir. Dolayısıyla aynı sıvılar olabilirler. otuz sekize çıkabilir. Aynı ortamda Z sıvısının kaynama noktası, Z sıvısının kaynama noktası X sıvısının kaynama noktasından büyüktür. Ee, aynı ortamda Z sıvısının kaynama noktasından bahsediliyor. Ee, dolayısıyla Z sıvısının kaynama noktası kırk beş dereceye çıkarttığımızda buhar basıncı Z sıvısında artacaktır. Ee, X sıvısından daha büyüktür diyor, pardon. Bu sefer buhar basınçları aynı. Buhar basınçları aynı olduğuna göre e, sıcaklık Z'de fa-, daha fazla olduğu için daha çok buharlaşmış. Sıcaklığı düşürdüğümüzde buhar basıncı da düşecektir. E, o zaman Z sıvısının tanecikler arasındaki çekim kuvveti daha fazla olacaktır. Kaynama noktası daha büyük olacaktır. İfade doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.